Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersen Hoca. Bugün parabolü bitireceğiz. Parabolün denkleminin katsayılarının incelenmesiyle başlıyoruz. Arkadaşlar parabolün katsayıları incelenirken parabolün kollarını yukarı mı aşağıya mı baktığı, tepe noktasının konumu, kökler toplamı, kökler çarpımı, x ve y ekseni kestiği noktalar, kesinlikle bunlara bakacağız. Tek tek inceliyorum şimdi. Parabolün kollarını yukarı mı aşağı baktı biliyorsun x karenin katsayısıyla alakalı. X karenin katsayısı pozitifse yukarı, negatifse aşağı bakıyor. Tepe noktası. Yeni bitirdiğimiz derslerden bir tanesi bu güzel kardeşim. Eksi b bölü 2a ile tepe noktasının apsisine bakmak lazım. Kökler toplamı biliyorsun x ekseni kestiği yerlere kök diyoruz biz. Bunların toplamları pozitif mi negatif mi, çarpımları pozitif mi negatif mi onlara bakacağız. Ve x ekseni y ekseni kestiği noktalar. Biliyorsun x'e 0 verdiğimde y'ye 0 verdiğimde x'i buluyoruz. Bunları kullanarak bakalım katsayıları incelemeye nasıl gerçekleştireceğiz. Sorumuzda diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Diyor ki parabolün denkleminin diskriminantı pozitiftir. Bence kesinlikle pozitiftir. Çünkü bu denklemin görüldüğü gibi eksi 3 ve 4 olmak üzere iki tane kökü vardır. İki farklı kök olduğundan dolayı delta sıfırdan büyüktür. Yani diskriminant pozitiftir. Parabolün denklemin x karenin katsayısı negatiftir. Evet, kollar aşağı doğru baktığından dolayı katsayı negatiftir. Parabolün tepe noktasının apsisi pozitiftir. Tepe noktası buralarda bir yerde. Buradan aşağıya düşürdüğümde gördüğünüz gibi apsis pozitif tarafta. Parabolün tepe noktasının ordinatı da pozitiftir. Hemen bakalım. Ordinat da buralarda. O da pozitiftir. Parabolün denkleminin kökler çarpımı pozitiftir. Arkadaşlar eksi 3'ün ve 4'ün kök olduğunu söylemiştik. Eksi 3 ve 4 kök olduğundan dolayı bunların çarpımları gördüğün gibi negatiftir. Ama adam pozitif demiş. Dolayısıyla yanlış olan E seçeneğidir. Sorumuzda aşağıda fx ax kare artı bx artı c fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx fonksiyonun tepe noktası t olduğuna göre a, b ve c işaretlerini bakalım bulabilecek miyiz? Arkadaşlar bir defa a'nın işareti kesinlikle pozitif olmak zorunda. Çünkü parabolün kolları yukarı doğru. İkincisi c'yi incelemek istiyorum. C dediğimiz ifade aslında y ekseni kestiği noktadır. Çünkü x'e 0 verdiğinizde burası da 0, burası da 0. Kim gelir? C gelir. Y ekseni kestiği nokta C'dir ve C şu an negatif. Peki B kısmı, B kısmında kökler toplamından bulabilirim. Eksi B bölü A. Hocam 2A değil miydi? O tepe noktasının apsisi. Kökler toplamı dediğimiz x1 artı x2 ikinci dereceden denklemlerden bileceğiniz bu durum eksi b bölü a'dır. Dolayısıyla eksi b bölü a. Şurası ve şurası. Topladığınızda ne gibi duruyor kardeşim? Sıfırdan küçük. Çünkü negatif tarafı epeyce geniş. O halde eksi b bölü a dediğin ifade sıfırdan küçükse a dediğin ifadeyi pozitif bulmuştuk. Bu durumda b'nin de pozitif gelmesi gerekir ki bu işlemlerin sonucunda negatif gelsin. O halde A pozitif, B pozitif, C negatif. Doğru cevap E seçeneği olacaktır.
Aşağıda fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Tepe noktası t olduğuna göre demiş. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi A seçeneğine baktığımda b kare eksi 4ac ifadesinin aslında değiştirilmiş versiyonu var. Ben bu b kare eksi 4ac'nin sıfırdan büyük olduğunun doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü iki farklı reel köküm var. Dolayısıyla b kare eksi 4ac kesinlikle sıfırdan büyüktür. Şimdi gelelim işaret incelemelerine. Mesela A negatif. Çünkü kollar aşağı bakıyor. Y ekseni kestiği yer pozitif olduğundan dolayı C de pozitif. Eksi B bölü A. Negatif taraf pozitif taraftan daha büyük olduğu için kökler toplamı yine negatif. A dediğim sayı eksi ile eksiler giderse B'nin karşılığında buradan eksi olduğunu göreceksin. Peki devam ediyorum seçenekleri incelemeye. B C'den küçük müdür? Evet, B negatif C pozitif olduğu için bu kesin doğrudur. B artı C sıfırdan büyük müdür? Şimdi B sayısı negatif, C sayısı pozitif. Negatif sayıyla pozitif sayıyı topladığında her şey olabilir. Sıfır olabilir, negatif olabilir, pozitif olabilir. Ama kesinlikle yanlış diyemeyeceğimiz seçeneklerden bir tanesi. Belki de sıfırdan büyüktür, bilemem. Attım bunu karşıya. C sayısı A sayısından büyük oldu. Eksi A'yı karşı tarafa gönderdiğimde. C sayısı pozitif bir sayı, A sayısı negatif bir sayı kesinlikle doğrudur. Fakat sen eksi C'yi karşı tarafa attığında elde ettiğin A C'den büyük ifadesi bu kesin yanlıştır. Çünkü A negatiftir, C pozitiftir. Negatif bir sayının da pozitif bir sayıdan büyük olduğu mümkün değildir. Parabolün grafiği nasıl çizilir demişiz. Bakalım nasıl çiziliyormuş. Parabolün grafiği çizilmeden önce parabolün y ekseni kestiği ve x ekseni kestiği noktalar tespit edilir. Malum ilk slaytta konuştuk. X ekseni kestiği noktayı bulabilmek için y'ye 0, y ekseni kestiği noktayı bulabilmek için de x'e 0 vermek gerekir. Eğer parabolün x ekseni kestiği nokta yoksa parabolün tepe noktası üzerinden grafiği çizilir denmiş. Demek ki x ekseni kesmeme durumu da söz konusu olacak. Biliyorsun delta'nın sıfırdan küçük olma durumu. Bu durumda tepe noktası üzerinden hareket edeceğiz. Evet, diyor ki x kare eksi 3x eksi 4 fonksiyonun grafiği aşağıdaki hangisidir? Hemen bakalım. X'e 0 vererek başlıyorum. X'e 0 verdiğimde x kare sıfırlayacak, 3x'e sıfırlayacak, sadece eksi 4 kalacak. Demek ki x'e 0 verdiğinde y'si eksi 4 geldiğine göre y ekseni eksi 4'te kesiyor. Bak bu olabilir. Bursa gitti çünkü eksi 2'de kesiyor. Ceyhan gitti çünkü 4'te kesiyor. Denizli olabilir. Evet, Edirne'de şimdiki y ekseni kesilen dolayı olabilir. Şimdi y'ye 0 veriyorum. Hocam y yok demeyin. Daha ilk derste fonksiyonlar dersinde konuşmaya başlamıştık. 0 eşittir x kare eksi 3x eksi 4. Çarpanlarını ayırıyorum. Çünkü x ekseni kestiği noktaları ancak böyle bulabilirim. X eksi 4'e x artı 1 diye ayırdım. X'in karşılığı buradan bir 4. X'in karşılığı buradan bir eksi 1 gelecek. Şimdi demek ki x'i bir 4'te kesiyor, bir de eksi 1'de kesiyor. Kalan seçenekler A, D ve E'ydi. A seçeneğine baktığımda x ekseni 4'te ve eksi 1'de kestiği için aradığım seçenek A seçeneğidir.
Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar klasik başlıyorum. X'e 0 veriyorum. Bu stratejimiz hiç değişmeyecek. X'e 0 verdiğimde 0'ın karesi 0, 2 çarpı 0 0. Buradan da y eşittir 4 geldi. Demek ki y ekseni 4'te kesiyor. Bu olabilir. Bu 5'te kesiyor. Bu olmaz. Bursa gitti. Bu 3'te kesiyor. Bu da olmaz gitti. Y ekseni 4'te kesiyor. Y ekseni 4'te kesiyor. Tamam. Şimdi y'ye 0 verelim. Y eşittir 0 için. 0 eşittir x kare artı 2x artı 4. Çarpanlarını ayıralım. Ayrılmıyor. Çarpanlarını ayıramazsak bir şey söylemiştik. Tepe noktasının apsisi üzerinden yürüyelim demiştik. Tepe noktasının apsisi üzerinden yürüyelim kardeşim o zaman. Buyurunuz. Eksi b bölü 2a ile başlıyorum. Eksi b dediğim sayı 2. A dediğim sayı 1. Dolayısıyla burası da 2. Buradan karşılığı ne gelecek? Eksi 1. Peki x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 1'in karesinden 1. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 artı 4. Dolayısıyla buradan karşılığı 3. Tepe noktasının karşılığı eksi 1,3 geldi. Eksi 1,3. Edirne seçeneğinde görüldüğü gibi 1,3 var. Onun için bu olmaz. Deniz seçeneğinde eksi 1,3 hem de aradığımız seçenek. A seçeneğinde tepe noktası üzerine zaten hiç konuşulmamış. Dolayısıyla D seçeneği doğru seçenektir. Evet, fx fonksiyonun grafiği istenmiş. O zaman x'e 0 verelim. X'e 0 verdiğimde 0'ın karesi 0, 4 çarpı 0 0 gitti. Y'nin karşılığı buradan 4 geldi. Y'ye 0 verdiğimde x kare eksi 4x artı 4 geldi. Çarpanlarını ayırırsam x eksi 2, x eksi 2 gelecek. Yani 2 çift katlı kök. Çift katlı kök olduğundan dolayı teğet olmak zorunda. Nerede? Tam iki noktasında teğetlik olması lazım. Y'yi 4'te kesmeli ve y'yi 4'te kesiyor. X eşittir 2 noktasına teğet, aradığım seçenek budur diyoruz. O zaman 3 tane durum varmış güzel kardeşim. 1, 2 noktada kesebilme durumu var. Ya da çarpanlarını ayıramadığımızdan dolayı, yani eksenleri kestiği noktayı bulamadığımız için tepe noktasını bulma var. Bir de burada olduğu gibi çift katlı kök söz konusu olduğunda teğet olma durumu söz konusu var. Ne olur dikkat. Diyor ki fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden diyor hangisidir? Şimdi güzel kardeşim ileride biz tepe noktası üzerinden denklem yazmayı göreceğiz. Fakat şu an bilmediğimizden dolayı biraz uzun çözmek zorunda kalacağım soruyu. Ama önce x'e 0 vererek bir başlayalım. X eşittir 0 için. 0 verdiğimde 0 eksi 2'den eksi 2 karesinden 4, önündeki eksiden dolayı eksi 4, 3 ile topladığımda da karşılığı eksi 1 gelecek. Demek ki y eksenini eksi 1'de kesmeli.
Y eksenini eksi 1'de kesmeli ifadesi soruyu aslında bir kere de bitirdi. Çünkü bakın y'yi 4'te kesiyor. Bu da 4'te kesiyor. Şu buralarda bir yerde kesiyor. Söylenmemiş ama eksi 1 olma ihtimali yüksek. Y eksenini 2'de kesiyor. Bu da y eksenini 1'de kesiyor güzel kardeşim. Dolayısıyla soru bitti. Doğru cevap C seçeneğidir. Çünkü aşağıda kesen tek seçenek budur. Bu arada kolların aşağı olduğunu da görüyoruz. X karenin katsayısı negatif olduğundan dolayı. Şimdi sınavda da böyle sorularla karşı karşıya kaldığınızda nereden bakacağınızı bilmeniz lazım. En basit hikayeden başladım farkındaysan. X'e 0 vererek bütün soruları öyle çözerek başladım. X'e 0 verdim, tık diye bütün seçenekler gitti. Ne olur nereden başlayacağına iyi karar ver. Evet, şimdi tam tersi işe geldik. Grafiği verilen parabolün denklemi nasıl yazılır? Demin denklemi verdi, grafiği sorgulattı. Şimdi grafiği veriyoruz, denklemi istiyoruz. Şimdi burada da 3 tane farklı durum var. Yavaştan yavaştan konuşacağım çünkü bu da yine türeve dayanacak durumlardan bir tanesi. O zaman da orada böyle bir sürü sadece tek böyle bombeli yapan, çukur ya da tepesi bir tane olan değil bir sürü olan olacak. Ama aynı stratejileri kullanacağız. Onun için burada halledersek bu işi orada rahat edersin güzel kardeşim. Parabol x eksenini iki farklı noktada kesiyorsa, x1 ve x2 noktalarında kesiyorsa ana şablonumuz, denklemimizin prototipi bu. Y eşittir a çarpı x eksi x1, x eksi x2. Yani x'lerden sırasıyla kökleri çıkartıyoruz kardeşim. Bunları çarpıyoruz. Ön tarafına da a yazmayı unutmuyoruz. Daha sonrasında o a'yı bulmak için y ekseni kestiği noktayı ya da üzerine bir nokta verilmişse onu kullanacağız. Evet, diyor ki aşağıdaki y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buyurun diyor, denklemini diyor oluşturun. Başlıyorum güzel kardeşim. Y eşittir a çarpı x eksi kökü çıkartıyorum. Kök ne? 1 çarpı diğer köküm kim? 3. Şimdi prototipini oluşturduk. Şimdi gelelim y eksenini kestiği yere. Biz y eksenini kestiği noktayı nasıl buluyoruz arkadaşım? X'e 0 vererek. X'e 0 veriyorum. Y'sini 3 eşitliyorum. 3 eşittir a çarpı 0 verdim eksi 1. 0 verdim eksi 3. Burayı çarptığımızda 3a 3'e, a'nın da karşılığı kime eşit olacak? 1'e. E tamam, a yerine 1 yazdığımda bizim parabolümüzün denklemi şöyle oldu. 1 yazmaya bile gerek yok çünkü çarpıldığında gidecek. X eksi 1 çarpı x eksi 3. Bunu çarparsan güzel kardeşim x kare eksi 4x artı 3 denklemi gelecektir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre f4 kaçtır deniyor. Genelde bu tarz sorularda ya parabolün denklemi istenir ya da parabol denklemi üzerindeki bir noktanın değeri istenir güzel kardeşim. Bu sefer f4 sorulmuş. Ben başlıyorum. Y eşittir a çarpı x Eksi eksi 3'ten dolayı x artı 3 çarpı burada da x eksi 3 gelecek. Şimdi a'yı bulalım. Y eksenini kestiği noktamız eksi 9. X'e 0 verdiğimizde y'si eksi 9 gelecek. X'e 0 veriyorum burası 3. X'e 0 veriyorum burası da eksi 3. Dolayısıyla eksi 9 eşittir. Eksi 9a oldu. O zaman a'mızın karşılığı yine 1. Parabolümüzü tekrardan oluşturalım. 1 yazmıyorum. X artı 3 ile x eksi 3. F4 demiş. Yani diyor ki x gördüğün yere git 4 yaz. 4 yazıyorum burası 7. 4 yazıyorum burası 1. Dolayısıyla 7 çarpı 1'den karşılığı 7 gelecek. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Evet, parabol x ekseni teğetse, bu da ikinci durumumuz. İlk durumumuz neydi? İki noktada kesme. Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 idi. Şimdi bakalım nasılmış? X1 noktasında teğet olduğu söyleniyor. Dolu durumda x eksi x1'in dikkat et, teğet olma kısmı tam kare oluşturmak zorunda. Dolayısıyla x eksi x1'in karesi tabii ön tarafında yine a var. Teğet olduğu nokta eğer belli ise x eksi x1'in karesi ön tarafına da bir de a yazdık mı prototipini oluşturmuş olacağız denklemimizin. Diyor ki yukarıdaki şekilde 4,0 noktasında x ekseni teğet olan bir parabol verilmiş. Buna göre bu parabolün denklemi sorulmuş. Evet, teğet durumu söz konusu olduğu için yazıyorum. Y eşittir a çarpı x eksi 4 noktasına teğet 4'ün karesi. Şimdi şu 2'yi kullanalım. Y ekseni kestiği nokta. X'e 0 verelim, y'sine 2 verelim ve a'yı bulalım. X'e 0 verdiğimde burasının karşılığı eksi 4'ün karesi 16 oldu. Her tarafı 16'ya böldüğümde a'nın karşılığı 2 bölü 16 yani 1 bölü 8 gelecektir. Biz bu 1 bölü 8'i alıp parabol denkleminde yerine yazarsak 1 bölü 8 çarpı x eksi 4'ün karesi olacaktır. Aradığımız seçenek E seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx parabolü x eşittir 6 noktasında x ekseni teğet ve alanı 9 birim kare olduğuna göre OABC karesinin B köşesinden geçmekteymiş ve f8 kaçtır denmiş. Şimdi güzel kardeşim, bir kere buranın alanı 9 ise kenarları 3, 3 olmak zorundadır. Bu durumda B noktasının koordinatları 3'e 3 gelir. Bunu cebe attıktan sonra gelin şimdi denklemi oluşturalım. Y eşittir a çarpı x eksi teğet olduğu noktamız 6, x eksi 6'nın karesi. Şimdi bu sefer y ekseni kestiği nokta yok. O çok, çok da önemli değil yani. İlla ki y ekseni kestiği noktayı vermek zorunda değiller. Gördüğün gibi bu sefer parabolün üzerindeki B noktasına bir şekilde ulaştırdılar bize. O zaman bir parabol bir noktadan geçiyorsa o parabolün denklemi o noktayı ya da o nokta o parabolün denklemini sağlamak zorundadır. X gördüğüm yere 3 yazdığımda y'nin karşılığı 3 çıkmalı. 3 yazdım. 3 yazdığımda 3 eksi 6'dan eksi 3 karesinden 9 geldi. Her tarafı 9'a böldüğümde 3 bölü 9 yani a'nın karşılığı buradan ne gelecektir? 1 bölü 3. Yani bizim parabolümüzün artık değeri 1 bölü 3 x eksi 6'nın karesi olacaktır. Peki benden istenilen? Benden istenilen f8.
X yerine 8 yazdığımız 8 eksi 6 2 karesinden de ne gelecektir? 4. Buradan da elde edeceğimiz sonuç 4 bölü 3 olacaktır. Geldik üçüncüsüne arkadaşlar. Parabol x eksenini kesmiyorsa denklem tepe noktası üzerinden yazılır denmiş. Şimdi parabol x ekseni kesmiyorsa, x ekseni kesiyorsa ya da teğetse zaten başka şeyler yaptık. Malum bu sefer kesmediğine göre tepe noktası üzerinden yürüyeceğiz. Bakalım nasıl yürüyeceğiz. Tepe noktamız R virgül K iken x eksi r'nin karesi, evet tepe noktasını apsisini x'ten çıkartmış. Karesi ön tarafına a yazmış ve yan tarafına da dikkat et tepe noktasının ordinatını kullanmış. X eksi r'nin karesi çarpı a artı k. X eksi r'nin karesi çarpı a artı k. X eksi r'nin karesi çarpı a artı k. Tekerleme gibi güzel kardeşim. Yalnız burada ne olur dikkat et. Bunu ne zaman kullanıyoruz biz? Tepe noktası ile alakalı mevzu verildi. Mesela örneğin şöyle bir şeyden bahsedelim. Şurası 3, burası 2, y ekseni de 4'te kesiyor. Hadi kardeşim bunu bir denklemini yaz deseler bana. Tepe noktası 3,2. Başlıyorum. Y eşittir a çarpı x eksi 3'ün karesi artı 2 olacak. Tamamen bunun üzerinden kurguladım. Peki a'yı nasıl bulacaksınız? Her zamanki gibi. Y eksenini kestiği yer neresi bunun? 4. O halde x'e 0 veriyorum. Y'sini 4'e eşitleyeceğim. Önce x'e 0'ı bir vereyim. Eksi 3 oldu. Karesi 9 artı 2. Tamam. 4 eşittir 9a artı 2. 2 atıyorum karşıya. 9a eşittir 2. A'nın karşıda buradan 2 bölü 9. Bu 2 bölü 9'u alıp buraya koyduğun anda artık parabolün denklemi hazır. Lütfen unutma. X eksenini kesmiyorsa tepe noktası üzerinden yazacağız. X eksi r'nin karesi çarpı a artı k. X eksi r'nin karesi çarpı a artı k. Ve geldik bu senenin bence kesin banka sorularından bir tanesinin olacağı bölüme. Parabolün günlük hayatta uygulanması. Diyor ki a gerçel sayı olmak üzere. A ve B sayıları verilmiş. 7 eksi a, a eksi 3. Buna göre a çarpı b'nin alabileceği en büyük değer istenmiş. A çarpı b'yi bir oluşturmak istiyorum. 7 eksi a ile a eksi 3'ü gelin bir çarpalım. 7a eksi 21 eksi a kare artı 3a. Bir toparlayalım önce kareye yazarak. Eksi a kare 7a 3a 10a yaptı. Eksi 21. Tamam. A ile B'yi çarptık. Ne çıktı? Parabol denklemi. Parabolün nesini istiyor? En büyüğünü. Parabolün en büyük değeri nasıl bulunur? Hatırla. En büyük, en küçük sorulduğunda kimi buluyordun güzel kardeşim? Tepe noktasının ordinatını. Peki o zaman önce apsis bulalım. Eksi b bölü 2a ama yukarıdaki a'larla karıştırmayalım. B dediğimiz kısım malum eksi 10 oldu burası. A dediğimiz kısım eksi 1 burası eksi 2 oldu. Tepe noktasının apsisi 5 geldi. Seçeneklerde 5 de var ama işaretlemiyoruz. Çünkü o bizim apsisimiz. Bize ne lazım? Ordinat. A yerine 5 yazalım.
Eksi 25 artı 50 eksi 21. Eksi 25 eksi 21 eksi 46 50 çıkartırsam buradan 4 gelecek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sorumuzda aşağıda verilen ABCD dikdörtgenin kenar uzunlukları x santimetre ve 10 eksi 2x santimetredir. Buna göre bu dikdörtgenin alanı en çok kaç santimetre karedir? Arkadaşlar dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Evet. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde bulunur. X çarpı 10 eksi 2x. Dağıtıyorum. 10x eksi 2x kare. Bu ifadenin alabileceği en büyük değeri istemiş. Arkadaş en çok olabilmesini istiyorsan tabii ki de ne yapmak durumundasın? Tepe noktasının ordinatına bakmak zorundasın. Çünkü bu bir parabol. En büyük değeri ancak tepe noktasının ordinatından gelir. Peki eksi b bölü 2a'ya bakıyoruz. B dediğimiz sayı 10. B çünkü x'in katsayısıydı. O zaman burası eksi 10. A dediğin sayı da eksi 2. Dolayısıyla eksi 4. Buradan da karşılığı 5 bölü 2 geldi. Şimdi bak her zaman düzgün x çıkacak diye bir durum söz konusu değil. Gördüğün gibi 5 bölü 2 çıktı. Şimdi biz bu 5 bölü 2 gideceğiz. Parabol denklemine yerine yazacağız. 10 çarpı 5 bölü 2 eksi 2 çarpı 5 bölü 2'nin karesi. Şunlar sadeleşsin. Buradan 5 çarpı 5 25 geldi. 2 çarpı 5 bölü 2'nin karesinden 25 bölü 4. Bunlar da sadeleşsin. Ve burada 25 eksi 25 bölü 2 kalmış olacak. 2 çarpı 25 50, 25 çıkarttığında 25 bölü 2 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Sorumuz x kilogram tuz ile y kilogram su karıştırılarak tuz su karışımı elde edilecekmiş. Y'si x kare eksi 5x artı 27'ymiş. Buna göre karışım en az kaç kilogramdır? Şimdi burada öğrenci biraz şeyde sıkıntı yaşıyor. Diyor parabol, hemen diyor bunun gideyim ben tepe noktasını bulayım, ordinatını bulayım, her şeyini bulayım ama bizden ne istendiği çok önemli. Bizden ne isteniyor biliyorsun? Karışımın en az olmasını. Acaba y bir karışım ifadesi midir? Sorunun üst tarafını bir daha okuyorum. X kilogram tuz, Y kilogram su. Arkadaş y dediğin şey karışım değil, su. Karışım nasıl elde edilecek? Tabii ki karışım x artı y ile belirtilecek. X kilogram tuzla y kilogram suyu karıştırırsanız bir karışım elde etmiş olursunuz. Bu durumda böyle iki tane değişkenli olmaz. Biz gidelim bu y gördüğümüz yere x kare eksi 5x artı 27 yazalım. Bu durumda parabolümüz x ile eksi 5x'i topladığımda eksi 4x artı 27 gelecek. İşte bu bizim karışım parabolümüz. Bu karışım parabolünün ordinatını bulalım. Eksi b bölü 2a ile önce apsisini bir zorlayalım. Eksi b dediğimiz sayı eksi 4. A dediğimiz sayı buradan 1, buradan 2 geldi. Dolayısıyla karşıda 2 gelecek. Şimdi ben bu 2'yi yazarsam 4 eksi 8 artı 27 olacak. 4 ile 27 topladım 31. 8 çıkartırsam karşıda 23 gelecektir. Doğru cevap E seçeneğidir.
X TL'ye alınan bir ürün Y TL'ye satılmaktaymış. Y eşittir x kare eksi 3x artı 72 olduğuna göre bu ürünün satışından elde edilen kar en az kaç TL'dir? Yine birazcık konuşmak istiyorum bu konuda. Hemen y eşittir x kare eksi 3x artı 72'nin gidip tepe noktasının ordinatını bulmayın lütfen. Sizden ne isteniliyor? Önce ona bir bakıp onu bir düşünelim. Kar isteniyor. Kar dediğin şey ne güzel kardeşim? Satış fiyatından alış fiyatının ne yapılması? Çıkartılmış olması. Bakalım ne diyor yukarıda? X TL'ye alınan bir ürün Y TL'ye satılıyor. O zaman kar eşittir satış eksi alış. Şimdi Y yerine bu x kare eksi 3x artı 72 yazarsam. Bu durumda toparladığımda x kare eksi 4x artı 72 gelmiş olacak. İşte bu kar parabolü. Kar parabolünün tepe noktasının ordinatını bulalım. Eksi b bölü 2a diyorum. Eksi eksi 4 bölü 2'den karşılığı 2 geldi. X yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesinden 4. 4 çarpı 2'den 8. Burası 72. Ve sonuç itibariyle buranın karşılığı da ne gelecektir diyoruz? 68. Demek ki kar en az 68 TL olurmuş dedik. Sorumuzda koridor, mutfak ve çalışma odasına oluşan bir iş yerinin aşağıda verilen modeli ABCD dikdörtgenidir. Bu dikdörtgenin çevresi 72 metre olduğuna göre bu iş yerindeki mutfağın alanının en geniş olabilmesi için x kaç metre olmalıdır? Şimdi güzel kardeşim. Başlangıç kısmını fonksiyonlarda konuştum diyeceğim. Sebebi şu. Dikdörtgenin çevresi 72 demek aslında bir şey demek diye anlatmıştım orada. Hemen burada da hatırlatayım. Çevre 72 ise uzun kenarla kısa kenarın toplamı güzel kardeşim bu çevrenin yarısı kadardır. Yani 36. Peki şu uzun kenarla kısa kenarın toplamı 36 ise sizce bu mutfağın uzun kenarı ne kadardır? Bu toplam 36 dediğimiz yerde 3x, 2x ve x'i çıkartırsam geriye kalan 36 eksi 6x mutfak kısmının uzun kenarını verir. Peki bize istenen şey mutfağın alanı. O halde uzun kenarla kısa kenarı bir çarpalım. 2x ile 36 eksi 6x'i çarpıyorum. Dağıttığımda elde ettiğim parabol mutfağın alanının parabolü. O halde bunun alabileceği en büyük değer ya da en küçük değer bize parabolün nesinden gelecek? Tepe noktasının ordinatından. Ama sorunun köküne dikkat etmeni rica ediyorum. Eksi b bölü 2a yapıyorum. B dediğim sayımız 72 oldu, burası eksi 72. A dediğim sayı eksi 12, burası da eksi 24 oldu. Böldüğümde 3 geldi. Gidip 3'ü yerine yazmayacağım. Sorunun kökünü bir daha okuyayım. Mutfağın alanının en geniş olabilmesi için x kaç metre olmalıdır? Yani apsisi soruyor bu sefer. Dolayısıyla x'in karşılığı buradan 3'tür. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Parabol konusunu bitirdik arkadaşlar. Artık senden beklentimiz öğretici test, geliştiren test, empatik test hepsini birden yardırman. Ne olur rica ediyorum bu kısmı çok önemseyin. Fonksiyonlar ve paraboller kısmı inanılmaz derecede önemli. Çünkü ileriye yatırım konular. Haydi bakalım şimdi soru çözme zamanı.